Tamam.
Sen gel. Bin motora.
Tamam.
Yarın direkt
Hayır hayır, yani orası yasak artık.
Bunlar da al. İnşallah
Ya zayıfır, fayda vermez. Yaptırmayalım. Yaptırmayalım.
Söbe de yani.
Söbe yaptım, çay hazır, çayları kaynattım.
Gelmiş erkenden her şeyi halletmiş.
Aynen yüksek olsun ki daha.
Burada bir faaliyet var sanki. Şuraya bir bakayım.
Buyurun.
Bir faaliyet var. Karademlik burada.
Oo aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Takavüt muhti. Devrilmesinler de. Sen de haydi haydi fotoğraf mı çekiyorsun?
Daha çekeceğim mecbur.
Evet bak şimdi gerçek iş yapıyorum. Ya az önce dedim böyle yapalım dediler yok. Ha, şimdi oldu.
Bundan pişti.
Çok yani nohutu mu atacağım?
Ben dedim ya kaynar açtı nohut atattı, nohut yeter mi? Bunlarda da varmış nohut da.
Mısırımız da var.
Isırım da var.
Şunu nasıl açacağım?
Bunu karıştır. Kimse de gelmedi daha ne?
Bravo hala. Evet, karıştırıyoruz aşureyi.
Hepsini mi atsak içine?
Hangi?
Allah razı olsun.
Evet, aşure olmak üzere.
Oldu.
Bu kaçıncı yıl dönümü? 6. yıl dönümünde yayladayız yine. Başka bir şey ya. İşte ben biraz balık oldu yine ya. Ha? İyi değil mi? Güzel. Kıvamı, tadı, şekeri.
Soğuyunca daha katılaşır.
He?
Soğuyunca katılaşır.
Evet. Son bir tadım alayım bundan. Bakın nasıl? Tadım. Hafif dibi tutmuş bunun. Çok hafif.
Heh.
Nazar değmesin eltilere.
Maşallah.
Daha etkinlik başlamadı. Ne? Benim çıkacağız zaten. Yürüyerek.
Kaçar sonra.
Ben geldim diye böyle hazırlık yapmanıza gerek yok ya. O kadar da önemli bir şahsiyetim ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. 6. aşure şenliğimiz, günümüz hayırlara vesile olsun.
Amin.
6 oldu. Evet, bu 6. yıl dönümümüz. Zaman tabii hızlı ve çabuk geçiyor. Daha nice 6. yıllara, daha uzun senelere sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde inşallah hep beraber, birlik beraberlik içerisinde bu aşure şenliğimizi yapmayı Rabbim nasip eylesin.
Amin.
Ölmüşlerimize rahmet eylesin.
Amin.
Buraya gelmek isteyip de gelemeyenlere de selam olsun, uzaktakilerine, herkese. İnşallah seneye ve bundan sonraki zamanlarda yine aynı aşure şenliğimizi yapmaya devam edelim. Bu sene aşure şenliğimizde farklı bir şey yaptık değil mi? Bir çekiliş olayımız var herhalde.
Evet, hediyeleşme var.
Hediyeleşme olayı olacakmış sürpriz olarak. Bize de sürpriz oldu. Kızlar ayarlamışlar. Onu yapalım inşallah. Aşure şenliğimiz hayırlı mübarek olsun inşallah.
Şiir yok mu?
Sene yok.
Tombala.
Bu ne?
Tombala.
Ondan sonra?
32 artı 24.
Ha, bunu aldım.
4 yazıyor sende.
7. Hadi sen.
Aynen, ben de burada.
Ahmet.
Ömer Azra verdim.
Al Yahya. Konuş al.
Aa,
Al. Oğlum 7 yok mu ya?
Ne yazıyor burada? Yazıyor mu hayvan
Harika.
Yazmıyor değil mi? Kim taraf tutuyormuş dedin şimdi? Ha burada şurada seçme yok.
Başla, çekiliş yapıyoruz. 29 2 Hesabını ver. 28 41.
Ben.
Şansa bak. Alkış kameramana çıktı.
Ah, tamam.
22. Bak benimki çıkmayacak. 3 35
Aha ben de.
56. Tamam ver, aferin. 4.
Aa, 4 de benim. Aa. <laughs>
Zeynep Azra. Buraya gel. Hep beraber açalım.
Hadi hediyelerinizi açın.
Gel gel. Hediyeler aç. Cep seccadesi, tesbih ve kahve.
Oo, çok iyi. Aç bakayım. Efendim. Dur.
Aha çorap.
Aa, hayırlı olsun. Kahve ve çorap.
Muhammed'e çok çıktı abla.
Harika. Aç bakayım Zeynep. Yırt. Heh.
He?
Aa, çok güzel. Kahve. Bu da seccade mi? Evet. Harika. Aa, <laughs> çok güzel. Harika bir çorap.
Ne bileyim ben de bilmiyorum ki kuzum.
Hı.
Ha tamam gel buraya otur gel.
Sermedik.
Bunu ben bilmiştim. Yani 2-3 kere bilmiştim. Çok eğlenceli.